Çok büyük bir zaman kazanımı elde ediyoruz.
Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesinde bazı çiftçiler tarlalarını traktör yerine daha ekonomik ve çevreye daha az zarar veren drone ile kısa sürede ilaçlıyor.
üç kişinin bir günde bitirebileceği işi drone ile iki saatte halledebiliyoruz çok rahat bir şekilde.
Yörükler Mahallesi'nde bazı tarlalara deneme amacıyla drone ile havadan ot ilacı atıldı. Önceden rotası oluşturulan lahana tarlasına kısa sürede ilaçlama yapıldı.
Bu işi ilk biz getirdik buraya on dokuz Mayıs'a. iki sene deneme sürecimiz oldu. Şimdi kendimiz alarak bu işi hizmet haline dökerek çiftçimize hizmet vermeye çalışacağız.
Yörükler Mahallesi'nde çiftçilikle uğraşan İbrahim Arslan, drone ile sebze ekili alanların yanı sıra meyve bahçelerinde de çok rahatlıkla ilaçlama yaptıklarını söyledi.
Drone ile ekim, gübreleme ve ilaç işlemlerini halledebiliyoruz. Tüm tarlalarda, tüm bölgelerde. Sadece çeltik, kelem gibi bitkiler değil, buğday, mısır, pamuk bu gibi bitkiler, bu gibi sebzelerin de işlemlerini yapabiliyoruz. Drone ile yapmanın faydaları öncelikle çok büyük bir zaman kazanımı elde ediyoruz. Ayrıca ilaç, su, bunlar bu gibi şeylerde de tasarruf sağlıyoruz.